Hazır mısın?
Hazırız.
Nasıl olacak bu işler? Gidelim şimdi şu lastiği şişirelim. O lastik bizim başımızı şaşmasın. altmış beş. Birader bu tekerlekte bir dalga var. Sadece bu iniyor. Her zaman da hep bunu şişiriyoruz. Diğerlerinde bir şey yok. Zaten bir zaman bulamadık.
Cause I stand tall like I'm on my tiptoes. Baby, you think a little too small. I got big goals, baby. Ain't where the money at? Look, I just need the info. Pronto, I go and get it and split it with my kinfolk daily. And I'm the type of new that might change my number on you. Yeah, that's how you react when people took a slumber on you. See the summer on you. You see all the bread, and I know it make you wonder, don't you, don't you, don't you? Ooh, I ain't surprised at all. Seen them rise and fall. Went up the mountain, it wasn't hard to climb at all. At the top, I found some relief. I finally got some peace. Carry.
Arkadaşlar normalde Muhammed bana bir aydan beri denize gidelim, denize gidelim diyordu. E, Gamze'yi biliyorsunuz hayatta sanmaz beni normalde. Ama başımıza kötü bir olay geldi. Ee, Gamze evde durmak zorunda kaldı. Ben de boşa düşünce Gamze okey verdi. Kendimizi bir anda burada bulduk, doğru mu?
Aynen öyle.
İnşallah güzel bir şekilde gideriz. Zaten bir gün kalacağız. Yarın akşama doğru dönmeyi düşünüyoruz. Güzel vakit geçireceğimize inanıyoruz. İnşallah sahilde deniz de güzel olur.
İnşallah inşallah.
Kafamıza göre dolaşacağız bakalım.
Disconnected, collected, all of the love we used to feel like a glove.
Bir diyorlar şey dokuz gitmiyor. yüz seksen oldu ibre. İbreyi gösterme. Acelemiz yok birader, yavaş yavaş, sıkıntı yok.
Yavaş yavaş. Aynen öyle.
Ferrari mi lan bu?
<laughs> Gideceğimiz yer kaçmıyor.
Aynen öyle.
üç ay önce Emre abiyle buraya araba bakmaya geldik. Gel dedi, bir tane araba var. Şahin miydi, Kartal mıydı neydi? Şahin herhalde. Adam işte öyle diyor, böyle diyor ama nasıl övüyor biliyor musun arabayı? Kaputu bir açtık, kedi ölmüş içinde. <laughs> Yolda gidiyoruz, buradan tur açacağız. Birader ya arabayı onunla gidiyor, yirmi ile gidiyor değil mi? Bir bu kapak açılıyor, bir buradan ayna düşüyor, bir bir şey oluyor, bir kapı açılıyor. Abi dedim yürü gidelim. Emre abi hala diyor ki değer ben de bu arabayı toplarım. Arabayı aldın on bin liraya, yirmi bin lira masraf yaptım, araba sana geldi otuz bin lira abi. Öyle öyle vazgeçti ondan sonra. Ne oldu, nereye gidiyorsun?
Mangal kömür almaya gidiyorum.
Zahmet olmasın. Akılsız başın ceremesini ayaklar mı çekerdi o? Biz burada neyle uğraşıyoruz, adam ne yapıyor ya? Ne oldu?
Yok kömür.
Nasıl yok?
Seferihisar'da varmış ya.
Seferihisar'da biz de biliyoruz var da bize burada lazım. Ya arkadaş sen nasıl yaparsın böyle bir hata ya?
Ya unuttum bile, çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Çabuk da gelmedin.
Gideriz ya, alırız artık, yapacak bir şey yok.
Neyse, benim aşağıda kötü günler için biraz odunum vardı. Ama bize kömür lazımdı. Sıkıntı orada.
İyi, ben o zaman bir gidip dolaşıp geleyim o zaman.
Dur bakayım, ben bizim yeğenlere bir sorayım bakayım, varsa getirsinler. Amcaoğlu ya kömür bulabilir misin gelirken ya? Unutmuş bizim arkadaş. Sitenin marketlerinde olmuyor mu kömür? Tamam oğlum, adamın sitesinin marketi yok mu? <laughs> Hadi görüşürüz. Efendim?
Menüde ne var bugün? <laughs>
Bugün menüde peynir ekmek var. Ne olacak başka? <laughs> Kömür mü var? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada yeni ocağımız geldi. Biliyorsunuz en son ocak sıkıntısı çekmiştik. En son da paraya kıydık, aldık. Ee, işin kötü yanı bir haftadan beri P T T kargoyu bekliyorduk. Bugün gelmiş. Geleceğimiz gün. Bağlamak için zamanımız olmadı. Olur da kömür gelmezse ocağımızı bağlarız, siftahımızı yaparız. Gelirse de mangal şeklinde yapacağız bunu. Olsun, her güzelin bir kusuru vardır. Muhammed'in de bu şekilde bir kusuru var. Yapacak bir şey yok. Sonuçta arkadaşımız <laughs> bu şekilde seveceğiz yani. <laughs> Biz bunları doğruyoruz da <laughs> kömür yok.
Ya kömür gelecek ya, amcaoğlu getirecek seni.
Yaktın mı Kardo? Helal lan birader, vallahi var ya yapıyorum bu işi ha. O sobanın ağzını da aç da hava alsın. Bu rüzgarda yakamazsan zaten bir daha yakamazsın. Arkadaş biz etleri doğradık. Domatesleri, soğanları, biberleri doğradık. Bu adam hala dışarıda <laughs> mangalı yakacak. Yanmadı mı?
Yanmıyor birader.
Nasıl yanmıyor ya?
Yok yanmıyor. Otları atsam içine yanar mı?
Kuru ot bulat abi. Sana inanıyorum ve güveniyorum. Sen yaparsın.
Ben kendime güveniyorum.
<laughs> Acaba bu ilk ateşi yakan adam nasıl yaktı? Biler senin elinde çakmak var, kağıt var, mangal yak var. Daha ne olacak? Odun var. Arkadaşlar yeni ocağımız Allah'tan geldi. Ama tüpe güvenmiyorum bu sefer. Bu bayağı büyükmüş ya. Oo, nasıl olacak şimdi kaldı?
Ölçüsünü vermiş miydin sen onu?
Ölçü ölçü yok ya. Tam bu burası var ama büyük olacak, neyse. Arkadaşlar Muhammed mangalımızı yakamadı. Havada karardı zaten. Ben uğraşmak da istemedim. Yani karanlıkta sıkıntı olacak. Ama bu sefer de karavan içi sinek doldu ışıklardan dolayı. Zaten gördün mü, sinek bu kadardı. Arkadaşlar ocağımızı internetten yüz altmış üç lira gibi paraya aldık. Vallahi daha denemedik. İnternetteki yorumları gayet güzeldi. Deneyelim. Eğer ki memnun kalırsak e, gerekirse bu videonun altına linki de bırakırız. Herhangi bir reklam amaçlı bir şeyimiz yok. Başardım.
Helal sana.
Evet, en sevdiğim. Şimdi.
Bir de çalışmıyormuş. Bak sen sinemaya.
Boşuna yakma, tüp bitmesin. <laughs>
Önce bir deneme atışlarını yapalım. Vallahi yanlış anlama, on numara. İnşallah devamlılığı olur. Uzun yıllar kullanırız.
İnşallah.
Ama şu ateşi bu karavanda hiçbir zaman görmemiştim. Sonunda huzura kavuştuk. Parayı bulduk arkadaşlar.
Wind me up and watch me choke. He could build me with feathers and break me with smoke. Holds me till I can't breathe. And his eyes tell me things his mouth can't achieve. Me, I feel a thousand different ways. Still, I'd rather.
on dakika sonra işimiz bitti. Ben sana söyleyeyim. İçine bunun birkaç tane sarımsak atsaydık on numara olacaktı ama yoktu işte. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu şekilde yiyeceğiz. Bu şekilde de çok güzel. Şöyle devireyim mi şunu hatta? Vaktimiz yok hocam. <laughs> Senin tabağın olsun birader. Tamam. Arkadaşlar bizim yemeğimiz sonunda hazır. Bize afiyet olsun. Acıktı mı kardeşim?
Efsane acıktım birader, öleceğim şimdi hadi.
Kurt gibi acıktık. Birader. Böcek böyle dalmış koluma, tamam mı? Hadi emiyorsun eyvallah. Bir şey demiyorum bak, görüyorum emiyor. Sıkıntı yok emsin ama bir de tutmuş böyle içine gireceğim diye uğraşıyor derime, tamam mı birader? Bir tane vurdum götü koptu.
Harbi.
Hala böyle uğraşıyor içine gireceğim diye. Daha demin buradakini hatırlıyor musun? O şeydeydi.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Ayakkabının yan tarafı yok mu? Bak bu kadar böyle böcek.
Aynen.
Bir sıktı ilacı ona. Tık aşağı düştü. Sen dedin ya bunu aşağı atsana diye.
Evet.
Onun aşağı indiğinde kafası güzeldi zaten. Kendini toplayamıyordu. <laughs> Bir tane böyle vurdum ona. Taklaya geldi. O da burada bir yerde yatıyor ama. Aa götürüyorlar onu bak. Akrabaları gelmiş götürüyor bize cenaze. <laughs> Allah.
Toprağı bol olsun.
Arkadaşlar misafirlerimiz vardı. Kuzenlerim geldi. Güzel bir vakit geçirdik. Geçirmedik mi?
Harbiden de geçirdik.
Mutlu muyuz?
Mutluyuz.
Kafamız resetlendi bir.
Aynen öyle.
İki rahatladı.
Aynen öyle.
Üç huzur bulduk. Kenan'ı gördük.
Kenan Demir.
Arkadaşlar Kenan'ı tanımak bir vatandaşlık görevi. Yani Kenan Demir gibi bir insan bu dünyaya bir daha gelmez.
Gelmez.
Mümkün değil gelmez. Hani hakikaten gelmez yani.
<laughs> Ama güzel bir insan.
Bizi de sağ olsun bugün geldiler. Misafir ettik onları. Az önce gittiler. Biz de kaldık Muhammed'le baş başa. Şöyle bir şey var. Saat şu anda sabahın dördü. Kaç?
dörde on bir gece.
Hatta dördü bakalım. Dördü on bir geçiyor.
Öyle.
Yorgunuz. İşten çıktıktan sonra buraya geldik.
İyi ki de gelmişiz.
İyi ki de gelmişiz ki ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Allah sonumuzu hayır etsin ki inşallah yarın daha güzel bir zaman geçiririz. Var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Hepinizi seviyorum. Cihan Demir'i takip edin.
Dün birisi geldi. Ya diyor takip edelim ama diyor sen diyor ne yapıyorsun ki burada? <laughs> Dedim otur.
<laughs> Kokoreç mi satıyor?
<laughs> Dedim abi oturuyorum dedim. E diyor oturmak için mi? <laughs> Yok yok dün biri geldi. Edelim de diyor nereden edeceğiz falan. Dedim abi böyle böyle. YouTube'a Cihan Demir yazarsanız, ücretsiz bir şekilde abone olursanız bizim için güzel olur. Seviniriz. Doğru mu kardeşim?
Aynen öyle.
Bizden bugünlük, bu gecelik bu kadar. Yarın sabah çıkabilirsek ki ben çıkabileceğimizi düşünüyorum. Videonun devamı gelir. Yarın sabah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Kardeşim sana zahmet oluyor ama.
Zahmeti biliyorsun.
Arkadaşlar dün burada insan gibi sinek yoktu. Ve şöyle bir şey var. Arabanın ışıkları yandığı için sinekler içeriye bildiğiniz hücum ediyor. Biz de bastık ilacı doğal olarak. Şu anda dolabın kapakları olsun, yatağın üstü olsun komple sinek. Arkadaşımız da hiç bizi ayıktırmıyor muhabbetleri tabii ki de. Biz de ee, sineklerin üstüne bildiğiniz yatmışız. Kenan Bey günaydın.
Şeyim var. Uçayım, gideyim.
Kobra gibi ya.
Hadi denize girelim ya.
Girelim mi?
Girelim tabi oğlum, sabah suyuna bir girelim.
Hadi sen de gir şortunu.
Arkadaşlar Seferihisar'ın suyu zaten soğuk oluyor normalde. Saat şu anda sekiz. Kenan daha temin bir kere bir girdi çıktı. Şimdi Muhammed de götürdü yanında. <laughs> Köpeklere bak.
Önce alışıyorsun birader.
Yok birader. Benim o suya girmem için yanlış anlama, ya manyak olmam lazım ya da kafamın çok güzel olması lazım. Hayır, gündüz bile soğuk şimdi, anladın mı? Ki sabahın sekizinden bahsediyoruz. Kenan manyağını gördün değil mi, gece saat üçte girdi.
Onun girmesi lazımdı zaten.
Aynen. Ne yapalım kahvaltıya?
Sucuk var mı hocam?
Koymuşlar herhalde. Bir bakalım sucuğa. Yumurta var. Bir patates kızartalım istiyorsan.
Aynen, yeni ocakta patates. <laughs>
Aynen. Bir sucuklu yumurta falan yaparız. Peynir, zeytin, domates. Olmaz mı?
Olur olur, güzel olur.
Şurada karşıda bir çekme karavan var. Hatta ben onu bırakıp gitmişler diye düşünüyordum ama şu an kapısı falan da açık. Karşıda C dokuzumuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ocaktan aşırı derecede memnun kaldım. Patatesler oldu bile beş dakikada. <laughs> Ya şöyle çok hafif bir malzeme. Hani çok sağlam, çok dayanıklı bir malzemeye benzemiyor ama yanmasında herhangi bir sıkıntı yok. Karavan içinde ideal bir şey. Sonuçta ne kadar ağır olursa bizim için o kadar sıkıntı. Ee, ama dediğim gibi yanmasında, çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah uzun yıllar kullanabiliriz. Dün zaten e, sote yaptığımız zaman da memnun kalmıştık. Bir yarım saat içinde sotemiz oldu. Aynı şekilde patatesler de şu anda pişiyor. Sevdim. Al kardeşim, paketin patatesi. Bir tane ben yiyeyim.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Bundan altı üstü sucuk doğradık. Veriyorsun gazı bana, veriyorsun gazı bana.
Aman dikkat.
All of the time we spent together,
Bak karabiber atarken bile çok profesyonel davranıyorum, fark ediyor musun bak. Kenan üç günlük ekmek almış gelmiş galiba.
Paraya kıymış baksana, pahalısından almış.
Aa, zengin işi ya bu Kenanlar zengin biliyor musun? Şimdi ekmek bile değişik. Ben hayatımda böyle bir ekmek yemedim. Rengi falan da değişik. Baksana biz normal düz ekmek yiyoruz yani. Arkadaşlar hem karavan Halit abimizin aa, şirketi İzmir'de Pınarbaşı'nda yerleri var. Eğer ki karavan yaptırmak istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz. Günaydın abi, merhabalar. Biz gene acıktık her zamanki gibi. Ha, insanlar yavaş yavaş gelmeye de başladı. Bir önce kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra şu karşı tarafa... Oğlum oraya ne olmuş lan? Biz gittiğimizde en son öyle değildi orası. Neyse onun arka taraflarına doğru gidip size o tarafının manzarasını göstermek istiyoruz. Aa, daha öncesinden gitmiştim oraya. Hoşumuza da gitmişti. Üşenmezsek üşenmeyeceğiz zaten. <laughs> İlla ki gideceğiz. Birazdan görüşürüz.
I love the way you kiss me every night. I love the way you touch me, pull me right.
Abi.
Vallahi benden iyisi yok şu anda, biliyor musun? Hayal ettiğim hayatı yaşıyorum şu anda.
Hayat sana güzel birader.
Şimdi arkadaşlar öncelikle tekrardan merhabalar. Şu an bulunduğumuz konum Seferihisar Orşal sitesi. Biz daha önce buraya birkaç defa gelmiştik. Çadırla gelmiştik. Şu karşı tarafta, sana diyorum karşı taraf gösterirsen, pencereden gösterirsem daha iyi. Kameraman uyuyor arkadaşlar bu arada. Ee, gördüğünüz gibi şu karşıda ufak çadırın olduğu yere çadır kuruyorduk. Gel abi. Burada hem market hem kafe hem duş hem W C olayı var. Ee, denizi soğuk ama denize sıfır arabayı koyabiliyorsunuz. Gösterelim. Sessiz, sakin sitenin plajı. O yüzden e, herhangi bir ücret falan yok. Ne otopark olsun ne sahil olsun. Sadece dediğim gibi tuvaletin bir tanesi ücretsiz, bir tanesi ücretli. O ücretli olan da iki lira olması lazım. Ee, ücretsiz olarak duş var ayrıca. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben burayı çok seviyorum. Tek sıkıntı suyun soğuk olması ki ben denize girmediğim için o da problem değil. Sen niye titriyorsun oğlum?
Üşüdüm birader.
<laughs> Ondan sonra sen titriyorsun, bana da bir titreme geldi. Neyse birazdan dediğimiz gibi şu dağın olduğu yere çıkmayı düşünüyoruz. Gösterelim kardeşim karşı tepeyi tekrardan.
Kameraman uyanamadı arkadaşlar. O kadar sabah suyuna da güldü ama yapacak bir şey yok. Sonuçta e, her güzelin bir kusuru var. Gerçi bu iki oldu dünden beri ama e, sevdiğim bir arkadaşım. Teşekkür ediyorum kendisine bugün bize yardım ettiği için. Bir hayalimi gerçekleştirdim karavan olarak. Diğer bir hayalim de şu karşıdaki küçük tekne gibi bir şey. İnşallah o da nasip olur bir gün. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Hazır mıyız birader? Nereye gidiyoruz? Karşıki dağlara. <laughs> Arkadaşlar yaklaşık bir dört saatten beri karşıki dağlara gitmeyi düşünüyoruz. Mami'nin gönlü olsa gidecektik ama bir türlü olamadı. Biz gidiyoruz. Size şu ortamı göstermek istiyoruz. Yolda gözünde çok büyüyor, benim de büyüyor şimdi. Yalan söylemeye gerek yok birader, anladın mı? Ama gidelim bakalım bir ne varmış ne yokmuş. Ben daha öncesinden gitmiştim. Manzarası güzeldi en azından.
Karda bakalım güzel mi? O kadar övdü.
O değil de rüzgar da var.
Gideceğiz göreceğiz.
Bakalım nasıl olacak.
Olduğu kadarıyla.
Side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. So loud. Your silence.
Evet, usta aşçımız yine iş başında.
Buradan giderken var ya en az beş kilo almış olacağız gibi geliyor bana ama <laughs> hafta içi rejim yapıyoruz. Rejim yaptım da şu arkadaşlar. Rejim yapıyorum. Ee, bugün başladım diyelim, altmış kiloyum, sallıyorum. Rejime başlıyorum, iki gün geçiyor altmış bir kiloyum. Bu nasıl bir rejim anlamadım ben de ama artık yapacak bir şey yok.
Yani sana nefes alsan yarıyor demek.
Aynen öyle. Ekmek yemiyoruz ama. Ekmek yemiyoruz arkadaşlar.
Maşallah köfteler de tanesi yarım kilo falan var herhalde.
<laughs> Anca bize.
<laughs>
<laughs> Bir çevirelim onları istiyorsan bir tık. Aynen. Kavunu keşke dolaba atsaydık. Atalım onu da. Onu da yiyelim.
At şimdi sana.
Tentimizin yeni hali arkadaşlar. Aşağı indirdik. Daha güzel oldu. Allah.
Kardo, kavunlu dondurma yedin mi hiç?
Kavunlu dondurma derken
Aynen. Kavunun üstüne dondurma ya.
ben bile biz normal dondurma yiyoruz. <laughs> Kavunlu dondurma yiyoruz.
Söz ben sana alacağım birader.
Delikanlı gibi. Yanlış anlama, bizim şeyimiz ayıp arıyor, sen bana kavunlu dondurma diyorsun. Ayıp ayıp diyorsun, yakışıyor diyorsun. Bak ayıp yakışıyor, yapıyorum bu işi. Hop bir bakıyorum Cihan mutfakta.
<laughs> Cihan mutfakta şey gibi oldu bu.
Neydi o, bir tane vardı eleman.
<laughs> Gelini mutfakta.
<laughs>
When we wake, hear the birds and see the sun.
Bak nasıl çıtırlıyor birader.
Fazla pişirmeyelim.
Yok zaten köfte çok fazla pişti birader, kuruyunca tadı olmuyor.
Aynen. Buraları kim temizleyecek? Arkadaşlar sürekli dünden beri çöp atıyoruz. Her yemek yaptığımızda, kahvaltı yaptığımızda buraya böyle biriktiriyoruz. Arkasından Mami. <laughs> Kaç kere gittin bile?
Üç kere dört kere gittim.
Değil mi? Gittin. Şimdi bir daha gittim mi? beş olacak. Arkadaşlar bugün bayağı bizim için mutlu, huzurlu geçti.
Güzel güzel.
İnşallah kazası belası bir şekilde evimize gideriz. Çocuklarımızı özledik. Tam burayı sevdik ama sonuçta öteki taraf da önemli.
Evlat, evlat, evlat.
Aynen öyle.
Evet, master şefimiz burada.
Arkadaşlar köfte aldığınızda veya sucuk aldığınızda köfteyi sucuğu nasıl koyduysanız aynı şekilde olması lazım. Orijinalliğini buradan anlarsınız. Eğer ki köfte veya sucuk yamulursa, şişerse bilin ki içinde katkı maddesi oluyor. Bu karton bardaklar iyi güzel de devrilme olasılığı çok yüksek. Dedim tık. <laughs> Rüzgarla beraber.
No, my master not get no color. Yeah, my master not get no color. Oh, together we are go feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh, yep, it's Friday, oh, just a free day. Oh, make the world go round, round.
Kamera açık ya, kibar kibar. <laughs> Aa, Orhan geldi. Aleykümselam Kardo, ne yapıyorsun ya? Sürpriz mi yaptın bize? <laughs> Olmaz mı ya? Gel. Ne yapıyorsun? Suya girecektik biz de. Bizim muhabbet gene yattı. Gel bir bardak şey yapalım. Meyve suyu içelim, öyle girelim. <laughs> Ne yapıyorsun? İyi Allah aşkına ya. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Arkadaşlar çok rüzgar var. Kusura bakmayın oğlum. Sen adam operasyona geliyor sanki ya. Motordan direkt tanıdım seni zaten. Aynen.
Friday, oh, just a free day. Oh, make the world go round, round, round again.
Vallahi suyumuza girdik.
Her güzelliğin bir sonu vardır.
Ya var ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk defa Seferihisar'ın suyunu bu kadar sıcak gördüm. Bak geçen sene geldiğim zaman ayağımı suya attım, hani böyle çizgi filmlerde olur ya birer hani ayağı donar, anladın mı? <laughs> Aynı o şekilde olmuştu ama bugün girdiğimde bildiğin sudan çıkmak istemedim. on numaraydı. Ee, buraya her türlü gelinir. Gene bulaşıklar bende bu arada. Yok abi yok, bulaşık bitmiyor ya. Ne yaparsan yap bulaşık bitmiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şapkan çok güzel.
Şapkam mı? Şapkamı yeni aldım kardeşim. Hani gözüm falan kalmasın. Şapka harbiden de ateş ediyor.
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in chalk up their body, another one body that's...
Evet, güzel bir gün sonuna geldik. Cihan kardeşim, güzel bir gün geçirdik.
Rica ederim kardeşim, her zaman gönüller bir olsun yeter ki.
Ee, aynen öyle. Aynen.
Biz mutlu mesut bir şekilde ayrılıyoruz arkadaşlar. Sabredip dayanıp bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.